7. güncel bilgiler deneme videosunu hazırlayıp YouTube kanalıma yüklemiş bulunmaktayım. Bu videomuzda diğer videolarımızda olduğu gibi, toplamda 6 soru yer almaktadır. Sınava kadar bu tarz videolar hazırlayıp YouTube kanalıma yüklemiş olacağım. Yüklenen videolardan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca emeğe saygı açısından videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Fazla vakit kaybetmeden dilerseniz, ilk sorumuz ile başlayalım. İlk sorumuz. 1911 Kastamonu doğumlu olan, önemli eserleri arasında Hababam Sınıfı, Yıldız Karayel, Karartma Geceleri, bulunan ünlü yazar, aşağıdakilerden hangisidir? A. Atıf Yılmaz. B. Yaşar Kemal. C. Rıfat Ilgaz. D. Aziz Nesin. E. Ertem Eğilmez. Sorumuzun doğru cevabı, C seçeneğidir. İkinci sorumuz. Güneşe uzaklık bakımından 5. sırada yer alan, Güneş sisteminin en büyük gezegeni, aşağıdakilerden hangisidir? A. Jüpiter. B. Dünya. C. Merkür. D. Mars. E. Venüs. Sorumuzun doğru cevabı, A seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Anadolu'daki ilk gözlemevi olarak bilinen Cacabey Medresesi, aşağıdaki illerin hangisinde yer almaktadır? A. Kırşehir. B. Kırıkkale. C. Kayseri. D. Tokat. E. Ankara. Sorumuzun doğru cevabı, A seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Türkiye'de bilim tarihçiliğinin yerleşmesini sağlayan ve 5 Türk lirasının üzerinde resmi bulunan bilim insanı, aşağıdakilerden hangisidir? A. Mimar Kemaleddin. B. Aydın Sayılı. C. Cahit Arf. D. Mustafa Itri. E. Kerim Erim. Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından Spor Toto Süper Lig 2019 ila 2020 sezonuna ismi verilen, Dozer lakaplı futbolcu aşağıdakilerden hangisidir? A. Necmi Perekli. B. Cemil Usta. C. Necati Özçağlayan. D. Tanju Çolak. E. Turgay Şeren. Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Son sorumuz. 1967 ila 2017 yılları arasında yaşamış, Cep Herkülü lakabıyla tanınan milli haltercimiz, aşağıdakilerden hangisidir? A. Taha Akgül. B. Rıza Kayaalp. C. Naim Süleymanoğlu. D. Gülbeyi Aktı. E. Halil Mutlu. Sorumuzun doğru cevabı, C seçeneğidir. Videomuzun sonuna geldik. Yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Emeğe saygı açısından, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Diğer videoda görüşmek üzere, iyi çalışmalar.